Bu videomuzda sadece soru çözeceğiz arkadaşlar. Çıkmış sınav soruları da dahil olmak üzere böyle güzel soru tiplerini çözmeye çalışalım üçüncü videomuzda. Buyurun, hazırsanız başlıyoruz. Bu soruda yatay ve düşey doğrular kendi aralarında paraleldir. Bu doğrularla kaç tane paralel kenar oluşmuştur diye soruyor. Yani şekilde kaç tane paralel kenar vardır diye soruyor. Paralel kenar çizebilmek için iki tane şöyle eğik doğruya ihtiyacımız var, değil mi? İki tane de neye ihtiyacımız var? Yatay doğruya ihtiyacımız var. Eğik doğrular kaç tane? Birbirine paralel bunlar. bir, iki, üç, dört tane eğik doğrumuz var. Bu dört tane eğik doğrudan kaç tanesini seçeceğiz arkadaşlar? iki tanesini seçeceğiz şunlar için. Değil mi? İki tane de birbirine paralel yatay doğrulara ihtiyacımız var şu şekilde. Bunlardan kaç tane var? bir, iki, üç, dört tane de yatay doğrumuz var. O zaman bu dört tane yatay birbirine paralel doğrudan da iki tane seçersek bu da dördün ikilisi yapmış olacaktır. dörtten iki sayı geri gidiyoruz. dört çarpı üç bölü iki çarpı bir'di arkadaşlar. Aynı şekilde dördün ikilisi de dört çarpı üç bölü iki çarpı bir'di. Şunları sadeleştirdiğimde üç kere ikiden altı gelecek her ikisinden de. altı çarpı altıdan da şekilde toplam otuz altı tane paralel kenarımız olmuş olacaktır arkadaşlar. Bu soruda yukarıda şekil birim karelere ayrılmıştır diyor. İki tane soru soracağız size. A şıkkı ve B şıkkı diyelim. A şıkkı şekilde kaç tane dörtgen vardır? Şekilde kaç tane kare vardır? Şimdi dörtgen olması için A şıkkını çözecek olursam iki tane yatay doğruya, iki tane de gene düşey doğruya ihtiyacımız var. İki yatay, iki tane de düşey, değil mi? Kaç tane düşey doğrumuz var arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düşey doğrumuz var. altı tane düşey doğrudan iki tanesini seçmem gerekiyor dörtgen için. iki tane de yatay doğruya ihtiyacımız var. Kaç tane elimizde yatay doğrumuz var? bir, iki, üç, dört, beş tane yatay doğrumuz var arkadaşlar. O yüzden beşin ikilisini seçmemiz gerekecektir. Peki şimdi altının ikilisinden ne geliyor bakalım. altı çarpı beş bölü iki çarpı bir. beşin ikilisinden de beş çarpı dört bölü iki çarpı bir gelirse şunları sadeleştirdiğimde şunları da sadeleştirirsem üç kere beşten on beş, beş kere ikiden de on geleceği için şekilde toplam yüz elli tane dörtgenimiz olacaktır. Şimdi dörtgenle karenin arasındaki fark ne? Her dörtgen bir kare değildir değil mi arkadaşlar? Şurayı silelim bir. Kare olması için tüm kenarların eşit olması gerekiyor. Şimdi öncelikle öncelikle birebirlik kaç tane kare var burada? bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş. beş kere dörtten yirmi tane birebirlik karemiz var. Bu bir çarpı birlerin sayısı. Artı iki çarpı ikilerin sayısına bakalım. iki çarpı ikilik karelerimiz kaç tane var? Şurası bir. Değil mi? Bir tane kaydırdım. Şurası iki. Şurası üç. Şurası dört arkadaşlar. Bu satırda dört tane var. Şurada dört tane.
Bir üst satıra çıktığımızda şurada da dört tane olacak. Buraya da çıktığımızda, yani gene bir üst satıra çıktığımızda dört tane de burada olmak üzere dört kere üçten on iki tane neyimiz olacaktır bizim? iki çarpı ikilik karemiz olacaktır. Peki burayı da yazdıktan sonra siliyorum. Şimdi üç çarpı üçlüklere bakalım. üç çarpı üçlük kaç tane yapabilirim? Onu da sayalım. üç çarpı üçlüklerin sayısı, bakın şurada üç çarpı üçlük bir tane karemiz var. bir. Bir tane kaydırıyorum hemen sağ tarafa iki. Bir tane daha kaydırıyorum. üç değil mi? Şurada üç tane neyimiz var? üç çarpı üçlüğümüz var. Bir üst satıra geçtiğimizde, yani şuraya geçtiğimizde bir üç tane de burada olacak. üç artı üçten altı tane de üç çarpı üçlük karemiz olması gerekiyor. Peki geldik dört çarpı dörtlüğe. dört çarpı dörtlük kaç tane karemiz var? İş orada bitiyor artık. dört çarpı dörtlüğe baktığımızda şurası bir midir arkadaşlar? Değil mi? dört çarpı dört bir. Bir tane sağa kaydım. iki. Başka da yok. O yüzden direkt iki diyorum ve altına dört çarpı dört diyorum. Şurada gene bir çizik oluştu. Onu da silelim. Evet, iki tane neyimiz var? dört çarpı dörtlük karemiz var arkadaşlar. Peki toplayalım şimdi. yirmi, on iki daha otuz iki, altı daha otuz sekiz, iki daha. Toplamda şekilde kırk tane karemiz olması gerekecektir arkadaşlar. Peki hocam bunun başka bir yolu yok mu? Bu B şıkkının çözümüydü. Başka bir yolu yok mu? Elbette var. Onu da şöyle göstereyim. Gene silelim burayı. Bu sefer de farklı bir kalem seçelim. Ne seçelim? Biraz da mavi seçelim arkadaşlar. Evet. Şimdi ben buraya x diyorum. Tamam mıyız arkadaşlar? dört birim olan yere x diyorum. Burası da beş birim olduğu için burası da ne olacaktır? X artı bir olacaktır. Bakın bunu ikinci yol olarak veriyorum. Genel kültür olsun. Bu şekilde de yapabiliriz. Bu toplam sembolüdür. Sigma işareti. X eşittir birden maksimum dörde dörtlük kare oluşturacağım için birden dörde kadar alan nedir bunun? Şu dikdörtgenin x çarpı x artı birdir değil mi? X çarpı x artı birin toplamıdır. X'e bir yazarsam bir çarpı iki artı iki yazarsam birden dörde kadar gideceğim. iki çarpı üç artı üç yazarsam üç çarpı dört artı bir de dört yazdığımızda dört çarpı beş. Yani ne gelmiş oldu buradan? iki artı altı artı on iki artı yirmi. Yukarıdaki ifadenin aynısı mıdır? Evet, aynısıdır. Gene topladığınızda kırk tane karemiz olmuş olacaktır arkadaşlar. Evet, bu da gene farklı bir yöntem olarak hafızanızda kalsın isterim. iki bin on dokuz D G S sorusunda aşağıdaki şekilde bir bankaya ait on beş kiralık kasanın görünümü verilmiştir.
Bu kasalardan dolu olanların üzerinde siyah etiket, boş olanların üzerinde ise mavi etiket bulunmaktadır diyor arkadaşlar. Şu siyah etiketli olanlar dolu, mavi etiket olanlar ise boş. Bir banka müşterisi bu boş kasalardan alt alta veya yan yana olan iki tanesini kiralamak istiyor. Bu müşteri kaç farklı seçim yapabilir? Evet, burada kombinasyon bilmeye bence gerek yok arkadaşlar. Seçim yapılıyor ama biz bunu elle de sayabiliriz. Bakın önce yan yana olanları sayalım. bir, iki değil mi? Şu şekilde seçebiliriz. üç, on üçte on dördü seçerim. on dörtte on beş seçerim. dört. Yan yana olan dört farklı kiralık kasayı ne yapabiliriz? Seçebiliriz. Şimdi bir de altlı üstü seçme ihtimalimiz var. Farklı bir renk seçeyim şimdi. Kırmızı seçelim. Altlı üstü olarak da seçebileceği için şurayı seçebilir bir. Şurayı seçebilir iki. Şöyle seçebilir on üç, on iki ile on beşi. üç oldu değil mi? Bir de şurada on ile on üç seçer dört. dört tane de burada varsa dört artı dörtten sekiz farklı ne yapabilir? Buradaki kiralık kasaları seçebilir arkadaşlar. Ya alt alta olacak, altlı üstü olacak ya da yan yana olacak şekilde iki tane kiralık kasa seçmek istiyordu buradaki müşteri. Evet, bakın hiçbir kombinasyon kullanmadan yaptık. Evet, iki bin on yedi L Y S'ye geldiğimizde bu çok güzel bir soruydu. Şimdi buradaki olay şu. Düzgün altıgen şeklindeki hücrelerden oluşturulmuş bir düzenek verilmiştir. Beyaz hücrelerin bazıları turuncu renge boyanacaktır. Her bir mavi hücrenin içerisinde yazan sayı o mavi hücreyle ortak kenarı olan ve turuncuya boyanacak toplam hücre sayısını göstermektedir. Bakın burada mavinin içerisinde bir yazıyorsa birin etrafında sadece bir hücre neye boyanacak? Turuncuya boyanacak. Burada üç yazıyor. Şunun etrafında mavi olup da içinde üç yazan kutucuğun etrafında üç tane kutucuk ne yapacak? Ya da üç tane hücre turuncuya boyanmış olacaktır. Buna göre hücreler kaç farklı biçimde boyanabilir? Şimdi bunu öncelikle şöyle düşünelim arkadaşlar. üçte birin şu kenarlar ortak kenarları değil mi? Şu iki kenar ortak. Bakın şu ve şu. Önce bu ortak kenarlardan hiçbirini boyamadığımızı varsayalım. Yani bir, iki, üç, dört. Şu arkadaki dörtlüden bir tanesini boyadığımızı varsayalım. Değil mi? Zaten bir tanesi boyanması gerekiyordu. dördün birlisi dedim. Diğer tarafta buradan da üç tane boyanması gerekiyor. bir, iki, üç, dört tane var. üçün arkasında da. Oradaki dört taneden de üç tanesini ne yapabiliriz? Boyayabiliriz. Artı bu birinci durum. Başka ne olabilir arkadaşlar? Şurayı siliyorum artık. Şu ihtimali sildim. Evet. Başka ne olabilir? Ortak hücrelerden birini boyamış olabilir değil mi? Şu iki tane hücreden bir tanesini boyamış olabiliriz arkadaşlar. Yani ikinin birlisi diyelim.
Çarpı. Bunlardan bir tanesini boyadıysam bu zaten biri ne yapmış oldum? Doldurmuş oldum. üç olması için iki tane daha boyamamız gerekiyor. Buradan boyayabileceğim iki tane daha hücre. bir, iki, üç, dört tane boş hücremiz var. Bu dört tane boş hücreden de ne yapabilirim? iki tanesini boyarsam o zaman buradaki mavi hücrenin içerisinde üç yazmasını sağlattırmış olurum. Arkadan, arkadan iki tanesini boyuyorum. Şu ortak olanlardan bir tanesini boyadığımda üçü tamamlamış oluyorum. Burada da bire değen şu ya da şu hücrelerden bir tanesini boyayacağım için gene biri de ne yapmış oluyoruz? Denk getirmiş oluyoruz. dördün birlisi dört. dördün üçlüsü de gene dördün birlisine eşit olduğu için buradan da dört gelir. ikinin birlisi iki. dördün ikilisi de dört çarpı üç bölü iki çarpı bir yapacağı için şu ikiler birbirini götürürse on altı artı on ikiden sonucu yirmi sekiz farklı şekilde boyayabiliriz olacaktı. Bu soruya geldiğimizde yukarıda üç farklı renkte şerit ve dokuz tane geometrik şekil verilmiştir. Bir şerit ve üzerine iki geometrik şekil yerleştirilerek filama yapılacaktır. Buna göre şerit ve geometrik şekillerin renkleri farklı olmak koşuluyla kaç farklı filama hazırlanabilir? Geometrik şekiller aynı renk olabilir ama şeritle geometrik şekil aynı renk olmayacak arkadaşlar filamada. Filamamız bu. Diyelim ki bir tane şerit yaptık. İki tane de ne seçmemiz gerekiyor? Geometrik şekil seçmemiz gerekiyor buradaki filamada. Örneğin şöyle beyaz renkli bir şerit seçtik arkadaşlar. Bir de üçgen ve kare seçtik. Bunların da tabii ki renklerini seçmemiz gerekecektir. Mesela bu bir flamadır, değil mi? Şimdi flamayı nasıl seçebilirim? Öncelikle şeridi seçelim. Şerit arkadaşlar, şerit ne renk olsun? Siyah olsun. Şerit siyah renkli ise o zaman geometrik şekil diyelim şuraya. Geometrik şekil siyah olmamalı. Olmamasını da şöyle tümleyen değili şeklinde göstereyim arkadaşlar. Şerit siyah seçiyorsam, şeridi siyah seçiyorsam bunu zaten seçtik değil mi? O zaman siyah olmayan iki tane geometrik şekil seçmeye çalışalım. Buyurun. Siyah olmayan geometrik şekillerimiz neler? bir, iki, üç, dört, beş, altı, bu siyah, bunu seçmiyorum. yedi. yedi tane geometrik şekilimiz var. Buradan iki tanesini seçebilirim. Ya da ya da şöyle olabilir. Şerit beyaz renkte olur. Geometrik şekil beyaz olmayan bir renk olur değil mi? O zaman beyaz olmayan kaç tane geometrik şeklimiz var ona bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane geometrik şekil nedir? Beyaz değildir. Oradan da iki tanesini seçiyorum. Artı son ihtimal e, şeridimiz mavi olabilir ama geometrik şeklimiz mavi olmayabilir. Mavi olmayan kaç tane var? Mavileri atarsam Bir tanesi maviydi zaten. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane geometrik şekilden iki tanesini ne yapabiliriz? Mavi olmayan şeklinde seçebiliriz. yedinin ikili kombinasyonu yedi çarpı altı bölü iki çarpı bir. sekizin ikilisi sekiz çarpı yedi bölü iki çarpı bir. Bu da aynı şekilde sekiz çarpı yedi bölü iki çarpı bir olması gerekiyor. Şunları sadeleştirdik arkadaşlar. dört, dört kaldı. yedi kere üç yirmi bir artı yedi kere dört yirmi sekiz, yedi kere dört yirmi sekiz. Şurası elli altı yaptım arkadaşlar. elli altı ile de yirmi biri topladığımızda demek ki bu flamalar yetmiş yedi farklı şekilde hazırlanabiliyor. iki bin on yedi D G S'ye baktığımızda beş erkek ve dört kadından oluşan bir toplulukta dört evli çift bulunmaktadır. beş tane erkeğimiz var, dört tane kadınımız var, dört tane de evli çiftimiz var. Erkek bir, kadın bir diyelim. Bunlar evli çiftler olsun. Erkek iki, kadın iki olsun. Bu evli çiftimiz iki oldu. Ev, erkek üç, kadın üç diyelim. Bu da üçüncü evli çiftimiz. Erkek dört, kadın dört dedik. Bu da dördüncü evli çiftimiz. Kaldı mı bir tane erkek? O da bekar olacak arkadaşlar. Beşinci erkeğimiz bekar olması gerekiyor. Bu topluluk içerisinden eşlerin birlikte bulunmadığı üç kişilik grup oluşturacağız. Bu grup kaç farklı şekilde oluşturulabilir? Şimdi arkadaşlar ben diyorum ki şöyle yapalım. Tüm durumdan istenmeyen durumu çıkartalım. Çünkü istenilen durum bulması gerçekten zor. üç kişilik grup oluşturacağım ama bu grupların birbirinin e, çifti olmaması gerekiyor. Onu çok zor seçeriz. O yüzden önce bir tüm durumu bulayım. Toplam dokuz kişi var. Bu dokuz kişiden biz üç kişilik grup seçiyoruz değil mi? Bu tüm durum sayısı. Zaten istenilen durumu direkt bulamıyorsak ne yapıyoruz? Hep tüm durum eksi istenmeyen durum yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Eksi istenmeyen durum nedir? üç kişilik grup içerisinde eşlerin birlikte bulunmasını istemiyor. O zaman biz bulunmasını bulalım. Bir tane evli çift seçiyorum buradan. dört tane evli çiftten bir tane evli çift seçtik mi arkadaşlar? Yani tabii ki bir tane çift seçince otomatikman iki kişi seçmiş oluyoruz. Diyelim ki şunu seçtik. Tamam, bu evli çifti seçtik. Geriye kaldı mı yedi kişi? Bu yedi kişiden de bir kişi seçerseniz şayet o zaman bir evli çift ve bunun yanında bir tane de bunlarla evli olmayan farklı bir kişiyi seçmiş olacağız arkadaşlar. Bu da istenmeyen durum olması gerekiyor. Evet, bunu düşünmesi biraz zor oluyor öğrenciler için. Tüm durum eksi istenmeyen durum yapmak biraz e, öğrenci için zor bir durumdur. dokuzun üçlüsünü alacak olursam dokuz çarpı sekiz çarpı yedi bölü üç, iki, bir eksi dördün birlisi dört, yedinin birlisi de yedi. üçleri sadeleştiriyorum dokuzla. iki ile sekizi sadeleştirdim dört. on iki çarpı yediden dört kere üç on iki çarpı yediden burası seksen dört. yedi kere dört de yirmi sekiz yaptığı için seksen dörtten yirmi sekiz çıkartırsak demek ki elli altı farklı şekilde ne yapabiliyoruz? Buradan üç kişi seçtiğimizde eşlerin birlikte bulunmadığı durumları oluşturmuş oluyoruz arkadaşlar.
iki bin on yedi ales sorusuna bakalım bir de isterseniz. Bir eğitim kurumunun iki dönemden oluşan bir kurs programı ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Neymiş bunlar? Birinci dönem toplam yedi ders, ikinci dönem toplam beş ders açılmıştır. Bu birinci dönem olsun. Birinci dönem, ikinci dönem. Birinci dönemde toplam yedi tane ders var. A, B, C, D, E, F ve G olsun arkadaşlar. Olur mu? İkinci dönemdeki derslerde H, I, J, kaç tane ders vardı? beş tane. J, K ve L olsun. Evet, burada da beş tane dersimiz olsun. Birinci dönem açılan derslerden üçünün, ikinci dönem açılan derslerden ikisinin kursa katılan tüm öğrenciler tarafından alınması zorunludur. Birinci dönem üç tane ders zorunlu. Şunlar zorunlu olsun arkadaşlar. İkinci dönemde de iki tanesi zorunluydu. Bunlar da zorunlu derslerimiz olsun. Kursu tamamlamak isteyen bir öğrencinin bu iki dönem sonunda zorunlu derslerle birlikte toplam sekiz ders alması gerekmektedir. Buna göre bu kursa katılan bir öğrenci kursu tamamlamak için kaç farklı ders seçimi yapabilir? Arkadaşlar şu anda zaten beş dersi seçti mi? Kaldı üç tane daha ders. üç tane dersi nereden seçebilir? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi dersten seçebilir değil mi? Herhangi bir dönemden seçebiliyor. Birinci dönemden de seçebilir. İkinci dönemden de, bunun için herhangi bir koşul sunmamış bize. Kalan yedi tane boş dersten kaç tane daha seçmesi gerekiyor? Bu arkadaşımızın üç tane daha seçmesi gerekiyor ki kursu tamamlayabilsin. Çünkü toplamda sekiz ders alması gerekiyordu. Şu anda beş tane ders aldı. yedinin üçlüsü yedi çarpı altı çarpı beş bölü üç, iki, birden üç, iki, bir zaten altıyı götüreceği için otuz beş farklı şekilde ders seçimi yapabilecektir. iki bin on dokuz T Y T'ye bakacak olursak bir havayolu şirketine ait bir uçağın sabah ve akşam gerçekleştireceği birer uçuş için iş tecrübeleri birbirinden farklı toplam sekiz kabin çalışanı bulunmaktadır. Bu çalışanlardan her biri yalnızca bir ekipte yer alacak ve bu çalışanlar arasından en tecrübeli üç çalışan aynı ekipte olmayacak şekilde dörder kişilik iki uçuş ekibi oluşturulacaktır. Buna göre sabah ve akşam uçuş ekipleri kaç farklı şekilde oluşturulabilir? Şimdi üç tane tecrübeli elemanımız var anladığımız kadarıyla. Şunlar tecrübeli hostesler olsun. Çok da kötü çiziyorum biliyorum ama bunlar tecrübeli arkadaşlar. Tecrübeli bir diyelim. Buna tecrübeli iki diyelim. Buna da tecrübeli üç diyelim. Bir de bunun yanında beş tane daha hostes ya da kabin çalışanı olacaktır. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Şimdi diyor ki sabah ve akşam uçuş ekipleri oluşturacağız. Sabah, akşam.
Tecrübeli olan üç kişi aynı ekipte olmasın. O zaman şöyle yapalım. Sabah grubunda bir tane tecrübeli olsun arkadaşlar. Burada bir tecrübeli olsun. O zaman üç tane tecrübeliden ne yapıyorum? Bir tanesini seçiyorum sabahki gruba. O zaman bir tane tecrübeli buraya seçtim. Kaç kişi kaldı geriye? Seçmem gereken tecrübesizlerden üç kişi daha seçmem lazım. Kaç tane tecrübesiz var? beş tane tecrübesiz var. O beş taneden üç taneyi ne yapabiliyorum? Seçebiliyorum. Zaten geri kalanlar otomatikman akşam grubuna geçmiş oluyor. Ya da sabah grubunda iki tane tecrübeli eleman seçelim. üçün ikilisi değil mi? Sonra geri kalan iki kişiyi de tecrübesiz olan beş kişiden seçebiliyorum. Kalan beş tane tecrübesiz elemandan iki tanesini seçip sabah grubuna yerleştirebiliyorum. Otomatikman kalanlar da akşam grubuna geçmiş oluyor. üç tane seçemeyeceğim için, üç tane tecrübeli seçme imkanım olmadığı için başka da ihtimalimiz yok arkadaşlar. üçün birlisi üçtür. beşin üçlüsü beşin ikilisine eşittir. O da beş çarpı dört bölü iki çarpı birdir. üçün ikilisi üçün birlisinden üçtür. beşin ikilisi de gene beş çarpı dört bölü iki çarpı birdir. Şunları sadeleştirdiğimizde on geliyor. on çarpı üçten otuz buradan, otuz da buradan olmak üzere. Demek ki bu sabah ve akşam uçuş ekipleri altmış farklı şekilde ne yapılabiliyor? Oluşturulabiliyor arkadaşlar. Bir diğer sorumuza geldiğimizde K kümesi n elemanlı bir küme olmak üzere n elemanıdır K ise K kümesine evcil küme denir. Şimdi örneğin iki üç kümesi iki elemanlı ve ikiyi eleman olarak barındırdığı için bu durumda iki ile üç evcil kümedir. Buna benzer bir soruyu daha önceki videolarımızda çözmüştük arkadaşlar. Bakalım hatırlayacak mısınız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz kümesinin dört elemanlı evcil alt kümelerinin sayısı kaçtır? Şimdi dört elemanlı olacağı için evcil olabilmesi adına bu kümede kesinlikle dört elemanının olması gerekiyor arkadaşlar. dört eleman olarak bulunacak ki dört elemanlı olduğunda evcil küme olabilsin tanım gereği. O zaman benim buraya üç tane daha eleman seçmem lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane kalan boş elemandan buraya üç tanesini yerleştirmem gerektiği için yapmam gereken işlem sekizin üçlüsüdür. O da kaç yapıyor? sekiz çarpı yedi çarpı altı bölü üç, iki, bir. üç, iki, bir, altıyı sadeleştirirse yedi kere sekizden sonucumuz elli altıya eşit olması gerekiyordu arkadaşlar. Peki geldik bir diğer sorumuza. A B C birer rakam olmak üzere bu rakamları kullanarak üç basamaklı sayılar yazılacaktır. Bu A şıkkı olsun gene, bu da B şıkkı olsun. C küçüktür B küçüktür A olmak koşuluyla kaç tane A B C üç basamaklı sayısı yazılabilir? Şimdi bizim rakamlarımız sıfırdan dokuza kadar değil mi? A şıkkı için konuşacak olursam sıfır, bir, iki, üç, dört, nokta nokta dokuz. Şimdi A B C üç basamaklı sayısını oluştururken En küçük burada C rakamı. C'yi sıfırda kullanabilirim değil mi? birde kullanabilirim, ikide kullanabilirim. Yani ben buradan herhangi bir üç tane eleman alırsam, şuraya yanlış yazdım, dokuz değil, özür dilerim. Ben buradan herhangi bir üç tane eleman alırsam arkadaşlar, on tane rakamımız var bu arada bizim. Şurada on tane rakam var. sıfırdan dokuza kadar dikkatli olun. on tane rakam var. O on tane rakamdan herhangi seçtiğin üçlüler için mesela üç tane eleman seçtik. Diyelim ki sıfır, iki, yedi sallıyorum. üç tane eleman seçtik ya. Bunlarla A, C küçüktür B küçüktür A koşuluna uyan hangi sayıyı yazabilirim ben? Bir tek yedi yüz yirmi yazabilirim. Yani seçtiğin her üçlü kombinasyon için, yani üç tane eleman için zaten C küçüktür B küçüktür A koşuluna uyan bir tane durum yazabileceğin için onun üçlüsünü alman yeterli olacaktır bu soru için. O da on çarpı dokuz çarpı sekiz bölü üç çarpı iki çarpı birden şunları sadeleştirdik. Şunları da sadeleştirdim. on iki çarpı ondan sonuç olarak bize yüz yirmiyi vermesi gerekiyordu. Peki bu A şıkkının çözümüydü. B şıkkında ne değişiyor arkadaşlar? Orada da A küçüktür B küçüktür C diyor. Buradaki tek fark, şimdi kullandığımız rakamlarda sıfır, bir, iki, üç, dört demiştik ya dokuza kadar. Burada sıfırı hiçbir şekilde kullanamıyorsun. Neden? En küçük olan A'dır. A da buradaki başta olduğu için başa sıfır gelemeyeceğinden dolayı sıfırı hiçbir şekilde kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Aradaki fark budur. İşte burada da toplamda dokuz tane rakam kalıyor. Bu dokuz tane rakamdan bu soruda da üç tane eleman seçebiliyorsun. Yani bu soru dokuzun üçlüsü, bir üstteki soruda onun üçlüsü olması gerekiyor. Çünkü burada sıfır arkadaşlar en küçük rakam olan A'ya gelse bile en başta olacağı için en başa sıfır yazdığımızda bu sefer de sayı üç basamaklı olmayacaktır. Yani buradan dokuz çarpı sekiz çarpı yedi bölü üç, iki, bir dersek sadeleştirdiğimizde de burada da dört kalır. on iki çarpı yediden cevabın seksen dört olması gerekecekti. Yani aradaki farka bakın. Bir C B A olmasıyla bir A B C olması arasında yüz yirmi ile seksen dört gibi, yani gerçekten azımsanmayacak bir fark var arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun da böylelikle sonuna gelmiş olduk. Daha sonraki videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Videolarımızın devamı gelecek. Lütfen bizi takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.